72 Pektus ameliyatı olanların yorumları. Değerli arkadaşlar, Pektus ameliyatı olan hastalarımız ameliyatla ilgili düşüncelerini bize naklediyorlar. Bunlardan izin verenlerin ameliyatları ve ameliyatla ilgili yorumlarını size zaman zaman sosyal medya aracılığıyla ulaştırıyoruz. Buradaki amacımız yaşanılmış, daha önce kazanılmış deneyimleri sizlerle de paylaşmak ve muhtemelen size en çok ifade edenler bu ameliyatı olmuş kişiler ve bu ameliyatla ilgili olarak yaşananlardan yola çıkarak çok daha sağlıklı bir karar vereceğinizi düşünüyoruz. Ve her yapılan ameliyatla ilgili birkaç tane yorumu web sitemize ekliyoruz. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.